Selamlar arkadaşlar. Bugün Verl'in ikinci bölümünü çekeceğiz. Daha lige başlamamıştık. Önceki bölümde yeni transferler yapmıştık. Şimdi ise lige başlayacağız. Hedefim otuz sekizin yarısını gitmek. Hatta belki yarısından da fazlasını. İlk maçımızı üç iki yendik. Hedef ilk on ya. Şu an daha çok çıkmayı hedeflemiyorum. Ve yenildik. Hemen hızlıca. Bir puan aldık. Yine bir bir bu sefer. Yok, bunu koysam olmaz. Haydi artık galibiyet. Evet, aldık. Şu an bence iyi bir yerdeyiz. Artık ben oto dizeceğim. Verl Monster. Verl bir maç daha kazandı. Haydi bakalım Verl. Bir puan. İyidir yine ya. Aha, Wolfsburg. Güzel. Yan Regensburg'u da yendik. Şimdi Elversberg oynayacağız. Ve evet, ilk turdan elendik. Bir yıldıza düştük. Ve yenildik. iki sıfır skorla. Haydi bakalım Verl. Ah be, yapmayın ya. İki kırmızı. Bir de sakatlık. Evet, biraz kötü oynamışız. Güzel, bir puan iyidir. bir bir. iki sıfır. Haydi bakalım. Yani yenildik. Obo, üçüncülüğe kadar düşmüşüz. Birisine teklif geldi de çok güzel bir teklif değil açıkçası.
Bu takım direkt Bayern Münih'te Hertha Berlin'e elenmiş. Kupada Rot-Weiss Essen'le berabere kaldık. Haydi ya ver. İnanıyoruz size. Oo, çok şanslıyız ki stoper geldi. Schulz. Güzel oldu bu. Ama yine yenildik. Abo. Sezonu bitireceğiz. Abo, Signal Iduna Park'talar. Daha on yedi maç var. Hemen hızlıca geçelim. Takım değiştirmeyeceğim. Jakob. Yenildik yine ya. Obo, beklentimin çok daha altındayız şu an. Yok, bu takımdan bir, bir şey beklemeyecektim. Evet, on yedinci sıradayız. Düşme, düşme hattındayız. Ama Freiburg'u yenmemiz iyi oldu. Yenildik. Yenildik. on altıncıyız. Büyük ihtimal bu kariyerin bu son sezonu olabilir. Sanki düşecek gibi bu var. Ama Regensburg'u yendik. Çok önemli galibiyet bu. Haydi ya. Ha, yenilmeyin ya. Yenilmeyin ya. Sinirim bozuldu. Evet. Morris Schölter. Yine yenildik. Oo, iki kırmızı görecekseniz tabii yeniliriz kardeşim. Maşallah. Takım yani yine bayağı kötüleşti. Yani, yen yendik tamam. on altıncıyız diye şu an kıl payı ligdeyiz ha. Hadi Lübeck'i yenin. Ama Lübeck ya bak on sekizinci takıma yeniliyorsanız sizin daha işiniz güç. Hadi ya yenin şu Unterhaching'i. Ama berabere. Tabii siz öyle şey bir takımsınız ki. Evet, David Otto Sandhausen'de yenildik. Tekrar on yedinciyiz. Ve kaldı kaldı şurada dört maç. Ölüm gibi dört maç. Ve hayır ver. Heh, tamam.
Tamam, elendik biz bu ligden. Elendik elendik. E şu son iki maçı kazanamayız büyük ihtimal. Bunlar salak çünkü. Ha, kazandılar. Hayret. Bir anda yükseldik. Bir puan elendik. Hı. Evet, şahane bir sezondu. Yani burada sezonumuz bitti. Yeni kariyer açmak zorundayım. Neyi yapamadım onu da bilmiyorum. Direkt geç bunları. Geç. Geç. Ana bitmedi de kariyerim. Bunlar ne kadar cacık takımlar. Tamam, video burada bitti. Çıkmadık bari oyundan ama evet, bayağı kötüyüz şu an. Onu bir söyleyeyim. Şu an bayağı kötü bir durumdayız yani. Hadi görüşürüz.